Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda ilk Zula videomu çekiyorum. Videomda video çekiyorum. O bir saçma oldu ama neyse. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bu arada önemli bir şey söylemek zorundayım. Bu video iki bin yirmi beş yılı Ramazan'ın ilk günü saat bir iki arasında çekildi. Oynadığım oyun az önce de söylediğim gibi Zula abi. Normal isim Zula. Şu alttaki teşkilat yeni gelen. Yeni, pek de yeni değil ama önceden gelen, yani çok önceden de olmasa bir iki üç yıl yok, ne iki üç yıl ya, iki üç ay önce gelen özellik. Bu arada arkadaşlar oyunu bilmeyenleriniz için kısa özetle, özet kısa, pek de kısa olmayan bir özet isterseniz videomu izleyiniz. Ramazanınız kutlu olsun. Dualarınız kabul olsun iyi olanlar. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, Hakkı bin dokuz yüz seksen dokuz falan filan aldı beni. İlk kill adamdan çıktı. Bol şans abi bizim takıma. Bastırıyor rakip. Adamlar nereden saldırdığı belli değil. Arkadaşlar bence bir öneri. Ben basemden çık, baseden çıkmayalım. Çünkü çıksak mı çıkmasak mı o belli değil. Adamlar çıktığımızda saldırıyor, çıkmadığımızda da adamlar basaya giriyor. Ne yapsak belli değil yani. O bak burası iyi. İşte burası adamlar mesaisi bölgesi. Şuraya ben gelirim abi. Buradan ay avlarım. Rastgele bir bomba fırlatıyoruz. Ve değdiremiyoruz. Şunu da şöyle, ben bununla iki üç kilo almışlığım var bir günde. Ateş yakın. Değil. Yakın. Değil, çok yakın.
Aha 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 aha. Ulan az önce iki tane video çekmeye çalıştım. İkisinde de arız, ikisinde de yanlışlıkla kapattım. Oho! We are yeah. Killer. Arkadaşlar burayı dikkatli izleyin. Bakın buraya geldik. Şimdi buradan gelen adama pak pak pak. Çukuli tak. Bomba var mı abim? Bomba bomba. Tarihi eserleri burada saklıyorlarmış. Biz hangi taraftayız? İyilerin takımı. Tamamdır. Saldırmayalım. Bunu oyunlayanlar bilir abi. Tak tak. Tak tak. Allah bilir adam nereden arkaladığımı merak ediyordur. Savunmasız bıraktıkları yere işgal ediyorum. Hop. Üç kişi. Ayaz Bros Show Time. Ups. Arkadaşlar videolarımı bilerek edit yapmadığımı sanmayın. Çünkü imkan yok abi elimde. Olsa ben de yapacağım. Bir edit olmuş bayağı para. Hop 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 çık çık pop. Baseniz alırım be. Battal Gazi çıktık. Evet arkadaşlar. Bu arada on beş kişiye birden nasıl dalınır? Birazdan. Allah! Elimde Terminator kaplı bilmem ne taşıyorum ama. Lüks yakışıklı olduk. on beş kişiye birden vururum. on beş kişiye birden daldık. üç kişiyle ayrıldık. Bu arada arkadaşlar benim neden hafif makinalı konusunda Kriss Vector ya da bunu tercih etmiyorum. Yani yanlış, şimdi olayı yeniden anlatayım arkadaşlar. Ben hafif makinalı konusunda bana göre en iyi hafif makinalı U M P kırk beş elimdeki olan.
Hem yakından hayvan gibi dalıyor hem de yani köp şimşek hızında kurşun indirdiği için bir o kadar da güçlü yıldırım usulü gibi şey mermileriyle çok seri bir darbe vurabiliyor. Bu yüzden bayağı da güçlü. Ama asıl güçlü olan sizin yorumlarınız. İyi olanlar. Yine iyi olan. <laughs> Oy! Korkutma beni. Hakki bin dokuz yüz seksen dokuz altmış dokuz. Valla adam dört kere aldı be. Gına geldi. Ana birinci öldürmüşüm. Yeni keşfettim. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu video, yani bu maç daha doğrusu uzun. Ben uzun maçları niyeyse seviyorum bazen. Hop tak tak çık çık pak. Aha yedi. Ayvayı halimde. Neyse ki tabanca değiştir, silah değiştirmeyi zor anlarda silah değiştirme yeteneğini kavrayabilmişim. Tabii arkadaşlar, mermi bittiğinde direkt ben tabanca değiştiririm. Ama genelde mermi bitmeden bir tane mermi yollarım öyle bitti sanıp değiştiririm. Ben de genelde o olur. Tek sıkıntısı bu silahın biraz güçsüz kalması. Ama tabancada da bence en iyisi M doksan üçte. Çanakkale desenini boşuna vermedik. Yani bu arada arkadaşlar, neden böyle bir silaha neden böyle Terminator desenini taktığımı sorarsanız, Terminator gibi silah bir tek bu desen yakışırdı diye düşündüm. Evet arkadaşlar, küçüklüğümüzde ip atlardık. Yani büyüklerimiz küçüklüğünde ip atlardı. Biz de şimdi parkur atlıyoruz. Lan çekilir misin kardeş? Hele şükür. Lan hadi be! Adamlar beş kişi birden gelmiş. Ben de öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar eşitlik sağlanmak üzere. Sonun bir kill. Bir kill'den sonra eşitlik sağlandı. Adamlar buraya saldırdığı için pak pak pak. Pak. İki tarafta da şu an aşırı güvenlik var. Risk aldım. Korkut. Korkutamadın beni.
Bana sol yapma, yaparım sana sol hadi yallah. Lan asist aldım beleşten. Adamların doğmasına izin vermiyorsun adet. Bizimkiler şova başladı. Hadi be! Adam sıkacak yer bulamadı, bana sıktı. Şaka gibi. Evet arkadaşlar. Bizim takımın üçüncüsüyüm. Oyunun da böyle sıralamaya ilk onda garantiyim. Ki pek de büyük başarı değil. Zaten ilk ona girmek. Nişan aldım. Nişan aldım. Nişan aldım. Ateş ettim. Öldürdüm. Hadi ben kaçar. Bol şans. Adamlar, ben niye böyle yaptım? Adamlar şimdi farklı yerden gelecek. Sürekli şarjör değiştirmek için sürekli elim R'ye kayıyor. O yüzden sürekli sürekli şarjör değiştiriyorum. Yat yat yat. Zıplar zıplar elin. Hadi be. Az kalsın geçiriyordum bir tane. Evet arkadaşlar. Oyun dördüncüsü falanım. Çok da büyük başarı değil ama ben niye seviniyorum. Evet arkadaşlar. Yine bizim takım geriden gelip maçı beş sıfır yendi. He, bu arada sana zahmet. Karşıma çıkacak olan var mı? Zahmet edip. <laughs> Adamlar on beş kişi pusu kurmuş. Ben ne diyor bana sıkan kim? Tek kurşun pak.
Maçı kazandın.
Evet. Bir maç on dakika sürdü ya. Ey maşallah. Ben bu kadar sürede iki tane Battle Royale maçı yaptım. He, bu arada arkadaşlar. Şu arka plan birazdan ne anlama geldiğini size göstereceğim. Bir alta yaramayan deste. Klasik. O kasa neydi neydi? Cars Mars bir şey yazıyordu sanki. Oy bi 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 bi. Arkadaşlar. Büyük an. Kars efsanevi kasa. Bursalıyım, o yüzden giriyorum abim Bursalı Bursa plakasına. Destel yok. Yok kasa, kasalarmış aynen. Kars operasyonu. Nad efsanevi kasa. Çıkarsana bana bir şey ula. Klasik on bin D P. E bana da çok lazımdı. on bin D P.
Arkadaşlar bu arada ilk önce ve Zula'ya yeni gelen, yani pek Zula yani diğer haritaya göre yeni gelen Kars haritasını açıyorum. Bu harita hakkında arkadaşlar en önemli detaylar bizim ülkemizin simgesi, yani Bozkurt ya. Bu haritada da işte ses temposu biraz kısık da olsa Bozkurt oluyor. Seslerinizi yükseltin. Şov başlıyor. Arkadaşlar bu arada lafın gelişi söyledi bir şov başlıyor diye. Çünkü berbat oynarım. Ama on yedi, ilk on yediye girerim. Çünkü zor düz adam olmaz. Bu arada arkadaşlar ben hiç taktik yapamam Battle Royale'de. Ama bu Battle Royale. Diğer Battle Royale oyunlarında yapabiliyorum niyeyse. Özellikle mobillerde. İşaret yok. Sızlanmak çok. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler. Arkadaşlar ben neredeyim şu an? He, bana mı çıkmış? Normalde de çıkar. Bu ne? Evet bakalım şu tepeye çıkabileceğim otuz beş saniye içerisinde. Çıkabiliyordum. Düz. Düz abi. Çıktı mı? Ne oldu? Biraz daha bastırsam çıkardım ama. Hadi be. Düz ilerleyemiyorum ki. Şunu şöyle yapacağım. Evet. doksan beş bin kere farklı yerlere girmek zorundayız. Çünkü giremiyorum. Allah şunu bile geçemedik bir türlü. Evet. Zula'nın ilk on yaşı. Ben bile yani on bir yaşıma gireceğim. Ben daha yaşlıyım bu oyunda. Şimdi ben en son nereye atlamıştım? O yerden A W P mi ne çıkarmıştım? Şu son ta ilk taraf mı oluyordu o? Evet ya, ilk taraf. Püh. Neyse arkadaşlar nereye gideceğim gösterdim.
Göstermedim hadi. Eyvallah ben kaçar abim, ben şuradan bir loot alacağım. Ben niye gideyim? Öyle çerez olmak, yem olmak istemiyorum. Millet hemen taramalı makineyi buluyor. Ben elimde yani Glock on yedi ile dolaşıyorum. Ha, tek tabanca tabii. Başka bir şey vereceği de yok. Lafım geri alıyorum, lafım geri alıyorum abi. Şimdilik bunlar tamam. Loot iyi olduk. Hem de çok kötü. Çok iyi. Elimde bir silahla ortada hedef tavuk olarak geziyorum. Açılıyor, açmaya çalışırken birazdan öleceğim. Kesin. Ama sakın videoyu yarıda kesmeyin. Uy, R S S bir. Güzel silah. Bana göre pek de güzel değil ama lafın gelişi güzel silah. yedi altı. Hadi bakalım adamın lootladığı yere bir loot almaya gidelim. Ve yeniden loot almaya giderken hedef olup lootlanmış tavuk olalım. Bu işte bir ölüm var. Ama ne? İş vardı o da. Neyse. Evet arkadaşlar. Bakalım acaba nasıl öleceğim? Buraya tırmanırken bir tane Kar doksan sekiz tarafından mı vurulacağım? Yoksa silahla kafaya taarruz mu ateşlenecek? Yoksa ortada dururken kendi kendimi mi patlatacağım? Pusu olabilir bu. Hoppala oğlum, bu drop. Burada adam olması gerekmez mi? Lan hızlıca bu loot'u alıp gideceğim. Hem de çok hızlı. Oo, iyiymiş. Hadi eyvallah ben kaçar. Loot alan da kolay gelsin. Bir şey bırakmadım. Adam vardı daha demin de. Sanırım... Oha! Arkadan gelen adamlar boş loot için bu kadar kafa yoruyor. Arkadaşlar sesi bayağı bir yükseltin. Şu an bir kısım. Çünkü buradan mı saldırıyorlar? Aynen abi. Saldırıları yakın. Ben şurayı bir hiçbir şey yokmuş gibi loot alayım.
Ulan keşke maymuncuk olsaydı. Direkt tak diye açardım. E çok bir şey verdin. Ha sağ ol. Nereden sık... Aha. Aha yedim lan seni. Zop trizop zop trizop zop trizop zort. Allah'tan bu süper silahım var. Yoksa bunların hepsi tuzak mı lan? Benim burayı acilen terk etmem lazım. Bu evlerde yine çok az da olsa güvendeyim. Saklanıp cam basmam gerek. Hiç de güvende değilim, kafama patlattı bir tane. Evet arkadaşlar, Kars haritası böyleydi. Ana on üçüncü olmuşum. Çok büyük başarı. on dördüncü oldum ben beş dakikada. Ama iyi hayatta kaldık. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar yavaştan sonlara yaklaşıyoruz. Bunu bitirip bir iki maç daha attıktan sonra sona getiriyoruz abi. Çünkü yakındır biz sahurdayız. Yeni gelişmeler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Keyifli, keyifli seyirler diyorum hala. Video bitiyor hala keyifli seyirler diyorum. Ramazanınız yeniden söylüyorum. Ramazanınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu Ramazan'da üç ya da dört tane farklı oyun videoları çekeceğim. Bunlardan en az bir tanesi hiç çekmediğim bir video olacak. Bir troll trailer, bir spoiler vereyim. Android bir oyun ve yakın zamanda çok popülerleşmiş bir Türk mobil oyunu. Yemek yapıyoruz. Beklenen an geldi. Yenilenen Battle Royale şimdi Zula'da. Game over. Ay yıldızın parlasın göğsünde.
Bu arada arkadaşlar, yabancılar, Amerikanlar, İngilizler falanlar, yabancı kişiler hep kendi, genel olarak kendi ülkelerini yapıyorlar. Gelenek göreneklerini yapıyorlar. E biz de yaptık şimdi. Dünya markası mı olduk? Ama bakın mis gibi bir oyun olduk yani. Tüm Türkiye'nin kalbinde yıldızların eşliğinde bir oyun oldu bu Zula. Benim favori çatışma oyunu. Yani favori dediysem favori ikinci. Birincisi de Fortnite. Lan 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 lan. Ben bunu niye açık bırakmışım? Hop. Tak. Sorun bu kadar. Arkadaşlar bu arada neden Windows tuşuna basıp yapmadığımı soruyorsanız Windows tuşuna basınca video kaybettik. Kayboluyor. yirmi iki dakikamı çöpe atmak istemiyorum. Ha şunda da bunda helvacının kızın da. Arkadaşlar gideceğim yer jandarma karakolu. Yok, tren jandarma karakolu değil. Neresiydi burası? Tren garı, tren garı. Ve evet arkadaşlar, başım çok ciddi bir değişik şeydi. Şuraya lootlanıp tak tak alacağım abi. Kaç kişi geliyor tepemden? Ölmek istemiyorum. Lan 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 lan. R S S bir. Aldım abim. Lan. Lan sonuncu da olmazsın be. Sonuncu da olmazsın be. Arkadaşlar sonuncu olduk. Şaka gibi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada arkadaşlar farklı oyun modlarına şimdi gidiyorum. Renk kapmaca. Uzun zaman sonra Zula'yı Zula'ya yeni eklenen, yani yeniden gelen bir maç. Evet arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar, kısa bir nedenden dolayı bu son maç olacak. Tabi girerse. Girmezse birazdan veda ederiz. Evet, oyun girmeyecek gibi galiba. İptal edelim. Bu arada arkadaşlar, oyunun girmeyeceği tuttu. Yeni bir videoda vedayı şimdi edelim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar iyi günler ve hayırlı Ramazanlar. Bu arada beni eklemek isteyenler için şuraya ismim. Video bitti. Umarım eğlenmişsinizdir. See you later.